Gelip geçici bir heves için bu kadar inat niye?
Ben Nilgün'e 25 senedir aşığım. Sen beni bir kere engelledin. Sana boyun eğdim. Ne aşkımı yaşayabildim ne de sevdiğime hayatını yaşatabildim. Ama artık öyle bir şey yok. Artık sana boyun eğmeyeceğim.
Her şey üst üste geldi. Nasıl hapse düştü? Yani nasıl onun üstüne kaldı? Belki Aziz'i vuran çevremizden biri. İşin içinden çıkamıyorum.
Benim beraber çalıştığım bir avukat var. Bir onunla konuşacağım. Macide sanki Kemal'in burnunu sürtmeye çalışıyordu. Bakalım anlayacağız.
Ne var lan?
Söyle bakalım, yüzüme söyle. Ben niye kovuldum? Ne oldu? Yarım günde iş verimliliğimi ölçtün, yetersiz mi geldim sana? Ne oldu yani?
Macide Hanım aradı. Her yere haber salmış. Sizin artık bu sektörde iş bulmanız çok zor.
Evi ben sana kiraladım. Ama sen herkesi toplamışsın. Çıkan giren belli değilmiş. Karı, kız.
Hop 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 hop. Bana bak. Öyle karı kız falan doğru konuş. Bu insanlar benim ailem. Haddini bil.
Bakın biz kalıcı değiliz. Misafiriz burada. Yani birkaç gün sonra gideceğiz.
Babana tuzak kurmuşlar. Mesele sadece cinayet meselesi değil. Şirkette de işler karışık. Çok büyük borç var. Karanlık bir para girişi var. Biri babanı ve sizi mahvetmeye azmetmiş.
Kim?
Macide.
Yok artık.
Ben çok teşekkür ederim. Beni çok büyük bir beladan kurtardın. Hem de bunun için işinden oldun.
Yani olur mu öyle şey? Kim olsa aynı şeyi yapardı. Sen buna alışamasan da ben senin ablanım. Bak eğer o çocuk bir daha senin yanına yaklaşırsa bana haber vereceksin, tamam mı?
Ben para bulacağım ya. Gerekirse giderim inşaatlarda çalışırım. Sırtımda taş taşırım, sizi ortalıkta bırakmam, merak etmeyin.
Hadi hadi sallanma. Hızlı hızlı.
Hasret, hadi gidiyoruz buradan canım. Gel hadi gel.
Mert ne oluyor?
Gidiyoruz hemen buradan. Gel buraya.
Canımı acıtıyorsun.
Hemen gidiyoruz dedim Hasret.
Seninle gelmek istemiyor, görmüyor musun?
Oğlum kardeşimle nasıl konuşacağım sana mı soracağım lan?
Bas git lan işine.
Hasret hiçbir şey bilmiyorsun. Gidiyoruz buradan. Bırakın Hasret, inanma o adama. Hasret gel buraya bak, gitme. İnanma o adama Hasret. Lan bırakın beni, kardeşim lan o benim. Hasret! Bırak! Ya in arabadan, arabadan in ya.
Ne oldu? Yüzüne ne oldu?
Ya önemli bir şey yok.
Ne oldu? Söylesene. Kim yaptı?
Gece doğrulurken böyle ranzanın altına vurdum. Ben altta yatıyorum ya. Biraz dar bir alan ondan.
Koğuş değişikliği için bir dilekçe vermiştim de onun sonucunu öğrenmek için aradım.
Yer yok hanımefendi.
Koskoca yerde bir kişilik yer yok mu?
Müdür bey öyle uygun gördü.
Kemal'i görmeye gittim. Yüzü gözü mosmor, çizikler var, hırpalamışlar. İçeride onunla uğraşıyorlar. Onun için bir şey yapın.
Abi biz ettik sen etme.
Kurbanın olayım abi.
Bir cahillik ettik abi, kusurumuza bakma.
Beyler bu ne acele? Bize 2 dakika verin, sonucundan çok daha memnun olacaksınız. Hasret aç gözünü bak buradayım. Hasret.
Keşke gelmeden önce randevu alsaydınız. Şu an imkansız.
Hasret hadi. Hadi yavrum. Gel, iyi misin? Her şey yolunda mı?
Kebapçılar da gelmiş.
Sen şimdi kebabı acılı mı yersin yoksa acısız mı yersin?
Her şeyin Macide'nin ayarladığı bir oyun olduğunu kanıtlayabiliriz. Biz seninle şirketin önünde buluşalım.
Açsana be Ahmet abi be. Sen bittin artık Macide Hanım. Bittin. Az sonra burada olacak kişi elindeki belgeleri böyle ortaya koyduğu zaman göreceğiz bakalım. Kaçacak delik arayacaksın kendine. Bu kadına iyi bak. Kendi öz oğlunu hapse attırdı. Sadece intikam almak için. Kendi çıkarı için her türlü pisliği yapar bu.
Kadir, Ahmet abi ölmüş.